Güç taşını bize verin.
Kaç!
<laughs> Kaçamıyorum. Sıkıştık burada. O güç taşı bizimdir. Çalamayacaksınız.
Hızlı olmalıyız, hastalıklı Tri-Titan'a götürelim taşı.
<laughs> Hala peşimizdeler. Bunlardan kurtulamayacağız. Güç taşını ver bize çocuk.
Asla, sadece Tri-Titan'ındır.
Gel dedik buraya. Hastalığımızı her yere yayacağız. Tri Cyborg'lar şunları durdurun. Kapıyı kapat.
Aa, girdiler.
Ne oluyor burada? Babacım saldırı altındayız. Güç taşı için geldiler. Hiç kimse benim güç taşımı alamaz. Demek güç taşımı alacaktınız.
Hiç kimse taşı alamaz.
Hayır, göreceksiniz. Aa! Bu halledildi. Çocuklarım, bunları neden peşinize taktınız?
Babacım aslında çok gizli bir şekilde taşı aldık fakat bizi son anda gördüler.
Evet, biz kaçarken peşimize düştüler. Buyur babacığım, istediğin güç taşı. Evet, bu gerçek güç taşı. İçeri geçin, tutsağımızı konuşturun. Hala konuşmadı mı? Onu biz şimdi konuştururuz. Konuş şimdi, tüm bildiklerini anlat. Size hiçbir şey söylemem. Titan Sağda'dan baba beni bulacak. Sizin bu zulmünüzden kurtaracak beni.
Ben bunu ne yapacağımı iyi bilirim.
Ne yapacaksınız bana?
Konuşana kadar bu sularla boğulacaksın. Konuş şimdi, konuşacaksan kafanı iki kere çırp.
Bu kafasını sallamıyor, sanırım konuşmayacak.
Ee, sanırım konuşacak gibi, baksana çırpınıyor.
Suyu kaldırın. Konuş, söyle, nerede Titan Sağ Adam?
Konuşmadan öldü.
Hastalıklı Tri-Titan babaya bu durumu bildirmeliyiz. Babacım, e, biz Sağ Adam'ı konuşturmaya çalışırken herhalde ona fazla işkence ettik.
Konuşamadan gitti.
Boş verin konuşmasın. Ne de olsa bulacağız o Titan Saat adamı. Kaçamaz. Sizin seviyenizi yükseltiyorum. Seviyeniz yükselsin.
Baba ne yaptın?
Çocuklarım bekleyin. Seviye yükseltme işlemi çalışıyor.
Babacım çok sağ ol, artık Tri Cyborg olduk sonunda, hep olmak istiyordum.
Hadi çocuklarım, yeni görevinize hazır olun. Saat adamları bulun.
Gözün arkada kalmasın babacığım.
Onları bulup sana getireceğiz, hem de hepsini.
Güç taşım nerede?
Ee, baba sinirlenme. Ekibimiz şu anda her yerde arıyor.
Yalan konuşmayın. O güç taşını hastalıklı Tri-Titan'ın adamları çaldı değil mi?
Ee, şey baba öyle oldu, evet çaldılar.
Beceriksizler! Güç taşı olmadan güç bombasını patlatmamızın imkanı yok. Hazırlanın ve o güç taşını almadan sakın ha gelmeyin. Sinyalleri en son buradan alındı.
Her yere bakın, buralarda bir yerdeler. Hiçbir yerde yoklar. En son buradan güç taşını çalmıştık.
Ama buradan gitmişler.
Doğru diyorsun. Ha? O ne la?
Ha, orası bizim karargah değil mi?
Evet öyle. Ana dibimizdeki köye saldırıya gelmişler. İşte buradalar. Yakalayın.
Siz nasıl bize bu kadar yaklaşabilirsiniz ha?
Güç taşını bize verin. Bu savaş bitsin. Asla hastalıklı Tri-Titan tüm dünyayı Tri Cyborg'a çevirecek. Duydunuz mu?
Ve bunun için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Şimdiden pes ederseniz sizin için daha iyi olur.
Böyle bir şey olmayacak.
Ultimate Titan Televizyon Adam ve Titan Saat Adam güç bombasını patlatacak.
Aa, buradan izin vermeyiz.
Saat adamlar özel uyku bombasını atın.
<laughs> Nefesini tut.
Ah, çok uykum geldi.
Am, gözünü kapatmamaya çalış. Aa!
Hayır, bana bir şey oluyor.
Şunların cebine bakın, güç taşı orada mı?
Ee, ben cebine bakmam, virüs var, hastalanırım şimdi.
Cebine bak dedim sana!
Tamam efendim, ben bakarım. He, bunların cebi boş. Hiçbir şey yok ceplerinde.
Nasıl olur, güç taşı onlardaydı.
Anlaşılan o ki hastalıklı Tri-Titan'a vermişler.
Bu çok kötü oldu. Alın şunları. Umarım bunlardan hastalık kapmam. Acele etmeliyim. Hemen Titan Saat Adam'a götüreyim şunları. Babacığım senin için getirdim. Yaklaş çocuğum. İşte baba, istediğin hastalık.
Hastalıklı Tri Cyborglar. Ben bunları istemedim. Güç taşını istedim. Ee, baba, güç taşı onlarda değildi. Bunları görmek istemiyorum. Götür şunları hücreye. Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Ee, ne oluyor be?
Uyansana.
Ee, neredeyiz biz? He? T V Woman, burada ne işin var? Konuşun çabuk, güç taşı nerede?
Hastalıklı Tri-Titan Baba'da.
Yalan söylüyorsunuz. O güç taşını sakladığınızı biliyorum. Söyleyin şimdi yerine. Sanırsam bunun kafasında herhalde bir tahta eksikliği var. Sana dedik ya hastalıklı Tri-Titan Baba'da diye.
Bir güç taşını asla alamayacaksınız.
Uuu, siz istediniz bunu. He, bu da ne be? Söyleyin şimdi.
Aa, burada bir şey var.
Hayır, gitmeyin oraya. Ana, burayı buldun, iyi oldu. Çıkın hemen yukarı diyorum size. Aa, işte çıktık hücreden.
Tutun, lafın içine atalım.
Hayır, bunu yapamazsınız. Aa! Demek bizi yakacaktın ha. Biz hastalıklı Tri Cyborg'uz, bu numaraları yemeyiz.
Burada sandık dolusu silah var.
Ana, iki tane de bomba aldım. İyi oldu bunların çıktı. Kapıyı açtım. Ha!
Lan bunlar hücreden nasıl çıkabilir?
Bir de o kadar T V Woman'a emanet etmiştik ha. Kurtulduk.
Hı, Unila.
Uçsana, hiç buradaki parkuru yapmayalım. İşte bu kadar kolay. Açtım kapıyı. Bir dakika, aşağıda bir ses var. Şşş, sesi çıkarma.
Onu vuracağım şimdi. Aa!
Aa! Sessizce ilerleyelim. Bunu da vurdum. Aa! Hastalıklı Tri Cyborg'dan serbest. Bu imkansız. Nereye imkansız? Buradayız işte. Şimdi bu kapıyı açacağız.
Ben açacağım.
Aç bakalım. O ne la? İşte buradalar, yakalayın şunları.
Güç taşını verin bize.
Asla.
Siz de bir gün zaman gelecek hastalıklı Tri Titan'a hizmet edeceksiniz. İşte bu kadar.
Iı, yakacağım burayı.
Tüm delilleri yok edelim. Tamam. Burası cayır cayır yanar artık. <coughs> Ee, burada bir kapı var. Bir dakika, sessiz ol. Açtım. Voltajı arttırın.
Konuşun, güç taşı nerede? Öğrenemeyeceksiniz. Asla.
Aa, elektrik sesi de ne?
Aa, siz burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Lan bunlar hücrede değil miydi? Alın bakalım şu smokları.
Dostlarımıza asla zarar veremezsiniz. Hemen voltajı durdurun.
Güç taşını verin, bizden kurtulamazsınız ha!
İşte bu kadar. Dostlarım iyi misiniz?
Sonunda gelebildiniz.
Size zarar gelmesine asla müsaade etmeyiz.
Acele etmelisiniz. Titan Saat Adam güç bombasını patlatmak üzere.
Taş olmadan yapamaz bunu.
Bizden çektiği enerjiyi kullanacak.
Onu durdurmalıyız, acele et.
Her şey hazır. Güç bombamızı patlatabiliriz. Üç, iki.
Durun hemen çabuk.
Aa, bunlar nereden çıktı? Saldır hemen Ultimate Titan Televizyon Adam. Güç bombasını patlatacağınızı mı düşündünüz ha? Bunun olmasına asla izin vermeyiz. Aa!
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Aa, bana da başım. Artık biz hastalıklı Tri Titanız.
Ve onlara gerçek gücümüzü gösterebiliriz.
Aa, geberin. Hayır, bu olamaz. Aa, zaman yavaşlasın.
Beni durduramazsın.
Hayır.
Aa, bu bizi etkileyemeyecek. Siz nasıl hala hareket edebilirsiniz? Aa, zaman hızlansın. O ne zaman çok fena hızlandı.
İşte bu.
Ne yapıyorsun Titan Saat Adam? Zamanı yavaşlatman gerekirdi.
Zamanı daha fazla yavaşlatamıyorum, üzgünüm.
Ben siz savaşa.
Baba, senin ne işin var?
Çocuklarımı yalnız mı bırakacağımı düşündünüz?
O zaman dursun.
Bu da ne?
Ee, kas katı kesildim.
Ultimate Titan Televizyon Adam şimdi.
Roket atışı.
Ee, bu roketler de ne?
Oo, şimdi de zaman devam etsin.
Aa!
Siz benim çocuklarıma zarar mı verdiniz ha? Titan Saat Adam zamanı durdursana. Bunu yapamam, enerjim tükendi. Aa!
Babam için.
Hayır. Sakin olun çocuklarım, işi bitti. Güç bombasını imha edin.
Bombayı imha ediyorum.
Yolla. Hepsinin işi bitti. Babacım. Sizi tebrik ediyorum çocuklarım. Eğitimi tamamladınız.
Öğrettiğin her şey için sağ ol baba.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.